Yaşasın.
Aa bak işte bebe, al bak buldum.
<laughs> İşte koydum.
Şu nereye sence?
İşte buraya.
İşte bu da buraya. <laughs>
Çok güzel oldu abi.
Çektim. <laughs>
Merhaba Pepee, merhaba Bebe.
<laughs> Merhaba.
Merhaba Şuşu.
Ay ne güzel bir yapboz yapmışsınız.
Evet şimdi bitirdik Şuşu.
Çok beğendim canım. Aa bir dakika bir dakika, o Zulu değil mi?
Evet Zulu.
Bize bu yapbozu Zulu armağan etti Şuşu. Bu yapboz da bize bir şey demek istiyormuş. Yapbozu yapıp bitirince size ne demek istediğimi yapboza bakarak bulmaya çalışın dedi.
Aa bu yapbozla size bir şey anlatmak istiyor yani Zulu.
Evet ama ne?
Akıl yürütelim mi?
Hadi harika bir fikir bu.
Burada Zulu var. Sandalyede oturuyor.
Ve elinde çok güzel bir kitap var.
Sadece elinde mi var bebe?
Hayır, tüm resimlerde her yerde kitap dolu. Aa, gerçekten Zulu'nun ne kadar çok kitabı var.
Evet, Zulu kitap okumayı çok seviyor. Kitaplardan çok şey öğrendiğini söylüyor.
O zaman size ne söylüyor olabilir bu yapbozla?
Ha, ben buldum.
Ben de buldum. Siz de çok kitap okuyun diyor.
Siz de çok kitap okuyun diyor.
<laughs> Evet, kitap okumak çok güzel bir alışkanlıktır çocuklar.
Hadi o zaman okuyalım.
Aa,
Ne oldu Pepeciğim, neden astın yüzünü?
ama biz okumayı bilmiyoruz ki Şuşu.
Aa, evet. Biz bilmiyoruz ama şu biliyor.
Hı? Bize kitap okur musun Şuşu?
Aa tabii canım, siz okuma yazmayı öğrenene kadar ne zaman isterseniz size kitap okuyabilirim.
Yaşasın. <laughs> Hadi odamıza gidelim, kitap seçelim o zaman.
Hadi. Aa bebe.
Ne oldu abiş?
Kitaplarımızı ne kadar dağınık bırakmışız.
Aa, evet.
Hadi önce onları güzelce yerleştirelim kitaplığımıza.
Tamam abiş.
Kitaplarımıza iyi davranmalıyız bebe. Onlar bizim arkadaşımız.
Arkadaşımız mı? Bibi arkadaşımız. Zeze, Mimi arkadaşımız da. Kitaplar nasıl arkadaşımız oluyor abiş? Onlar konuşamaz ki.
<laughs> Konuşmazlar ama anlatırlar. Şimdi Şuşu bize kitap okuduğunda biz de gözlerimizi kapatıp anlatılanları kendimiz yaşıyor gibi düşleyeceğiz. Değil mi?
Evet.
Sonra da o öyküde yaşananları sanki kendimiz yaşamış gibi hissedeceğiz.
Aa, evet. O öyküden pek çok şey öğrenmiş olacağız.
Evet, arkadaşlar insana güzel şeyler öğretir. Bu yüzden kitaplar da bizim arkadaşımızdır.
He, çok sevdim bunu. Yaşasın kitap arkadaşlar.
Şimdi kitapları güzelce yerine yerleştirdiğimize göre birini okumak için seçelim.
Tamam. Hem hiç okumadığımız var mı?
Yok, bunların hepsini annem bize okudu.
O zaman birini seçelim. Ben tekrar tekrar okumaya bayılıyorum.
Buna ne dersin sevgili doktor? Ha?
Sevgili doktora bayılırım.
Seçtik şu al.
Aha, sevgili doktor. Çok güzel bir kitap adı. Doktor kime denir bebe?
Aa, hasta olduğumuzda bizi iyileştiren kişiye denir şuşu.
Aferin sana canım.
Hasta olmamamız için yapmamız gereken şeyleri söyleyen kişi de doktordur. Değil mi Şuşu?
Doğru bir tanem.
He, hadi başla şişiyu.
Başlıyorum. Zamanların birinde Doktor P adında çok başarılı bir doktor varmış. Bu doktor her hastalığı iyileştirir, insanları sağlıklarına kavuştururmuş. Doktor P başarılı olmasına çok başarılıymış ama herkes ondan korkarmış.
Aa, neden korkağı varmış ki çocuğu?
Şşt, niye bebe?
Çünkü bu doktor çok asık suratlı, kimseye gülmeyen, aksi bir doktormuş.
Aç bakayım sırtını. Heh, şöyle bir dur az. Heh, dur biraz rahat. Heh. Senin bir şeyin yok, iyileşmişsin işte.
İyileştiğime sevindim ama sizden çok korkuyorum ben.
Hadi sofamı aldırma elime. Yürü bakayım. Daha çok hasta bakacağım ben. Beni meşgul etme.
Ay gittim gittim.
Hasta olan sen misin kız mı?
Benim.
O zaman kız dışarıda kalsın.
Ben de dedemin yanında kalsam ne olur ki doktor amca?
Hadi bakayım. Olmaz. Hadi.
Aa,
Neyin var amca?
Yavrum şu belim tutmuyor. Nasıl ağrıyor bir bilsen dayanamıyorum artık.
Gel şöyle muayene edeyim seni. Ağır bir şey mi kaldırdın?
Bizim torun var bir tane çok şeker. Onu kaldırdım.
İyi yapmışsın. Bayağı zorlamışsın belini işte. Böyle ağrı var mı?
Yok.
Öyle.
Ay, var var tam orası işte.
Senin röntgenin var mı daha önce çekilmiş?
Var çocuğum burada. Al bak yeni çektirdim daha.
Ha, senin bel fıtığın var dede.
ne bel fıtığı mı? Kötü bir şey mi o?
Şşt kızım.
Küçük kızlar böyle işlere karışmazlar. Deden iyileşecek, merak etme.
Ha, iyi o zaman.
Doktor P gerçekten de dedesini iyileştirmiş. Küçük kız çok mutlu olmuş. Dedesiyle doktora son kontrole gitmeden önce
Hadi kızım doktora geliyorsun değil mi benimle?
Dur dede. Doktor amcayı seni iyileştirdiği için bir resim yapıyorum. Yaptığım bu resmi armağan edeceğim.
demiş ve doktor amcayı gülücükler içinde çok mutlu çizmiş resimde. Doktorun yanına gittiklerinde dedesini kontrol edip gerçekten artık tamamen iyileştiğini söylemiş Doktor P.
Evet, artık Türk gibisiniz maşallah.
Turp gibi ne demek dede?
<laughs> Endişelenme küçüğüm. Doktor amca iyileştiğimi, hatta eskisinden bile sağlıklı olduğumu söylüyor. Turp gibisin demek, çok sağlıklısın demektir kızım.
Çok sevindim iyileşmene dede.
<laughs>
Size çok teşekkür ederim doktor amca. Dedemi iyileştirdiğiniz için çok sevindim ama bu resmi size armağan olarak yaptım.
Buradaki ben miyim?
Evet, o kocaman gülen sizsiniz. Gülmek size çok yakışır diye düşündüm. Siz çok iyi bir doktorsunuz ama hastalarınızı hiç sevmiyormuş gibi davranıyorsunuz. Aslında onlara gülümseyip sevdiğinizi gösterseniz belki de daha çabuk bile iyileşebilirler.
He.
Sevmek de iyileştirici bir duygudur doktor amca. Hayat zor ve karışık, İnsan buna alışık. Gül bak mutluluk gelecek. Gülümsemek sevmek demek. Hayat zor ve karışık, İnsan buna alışık. Gül bak mutluluk gelecek. Gülümsemek sevmek demek. İyi kalpli bir adamsın sen aslında. Sağlık ve mutluluk dağıtıyorsun hastalara. Keşke yüzün de birazcık gülse. Gülerek bu yaşamı sevse. Hayat zor ve karışık, İnsan buna alışık. Gül bak mutluluk gelecek. Gülümsemek sevmek demek.
Doktor evladım, küçük kız doğru söylüyor. Bak çevreye, güneş, ay, her doğduğunda gülümsüyor. İşiniz zor, başınız kalabalık da olsa doktor bey, gülmek insana çok yakışıyor.
Haydi haydi sen de gülmeyi dene. Haydi haydi sen de yaşama küsme. Haydi haydi sen de gülmeyi dene. Haydi haydi sen de yaşama küsme. Yaşama küsme. Hayat zor ve karışık, İnsan buna alışık. Gül bak mutluluk gelecek. Gülümsemek sevmek demek. Hayat zor ve karışık, İnsan buna alışık. Gül bak mutluluk gelecek. Gülümsemek sevmek demek.
<laughs> Gerçekten de gülmek insanı çok iyi hissettiriyormuş. Bunca zamandır ne büyük hata etmişim gülmemekle.
Size gülmek resimdekinden daha çok yakıştı.
Bu öyküde yine sevdiğini göstermenin ve gülümsemenin ne kadar değerli olduğunu bize anlatarak sona ermiş.
Aksi doktor da sevgili bir doktora dönüştü ya sonunda. Oh, çok rahatladım.
Evet, aksi ve gülmeyen insanlar için yaşamak ne kadar zordur aslında bebe. Düşünsene.
He. Abi.
Ne var bebe?
Aa, ne oldu şimdi sana?
Kafamı şişirdim be sabahtan beri dır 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 dır.
Abi ama sen.
Sus yeter be bebe. Aa.
Aa, şu şu. Epey ne oldu böyle? Yoksa sen de mi sevgisiz bir çocuk oldun abiş?
Olur mu hiç kardeşim? Sana mahsusçuktan oyun oynadım.
Sen abiş.
<laughs> Ben gülmeyi de sevmeyi de çok seviyorum bir kere.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bizim için çok heyecanlı bir gün. Neden mi? Çünkü hep birlikte çadır kuracağız. Siz daha önce hiç çadır kurdunuz mu? Ha, harika. Ben daha önce hiç çadır kurup içinde oturmadım. Onun için çok heyecanlıyım. Ha? Oo, hemen çıkmam lazım. Eşyalarımı kontrol etmeliyim öncelikle. Üşümemek için montum, yedek kıyafetim, şapkam, diş fırçam, diş macunum. Her şeyim hazır. Harika.
Merhaba Leli.
Merhaba Liko, çadır partimize hazır mısın?
Hazır sayılırım. Çantamın içine eşyalarımı koyduktan sonra çıkabiliriz.
Sanki çantana sığmayacak gibi.
Umarım sığar. Başka çantam da yok. Hiçbirini bırakamam da.
Hadi kapat o zaman.
Aa! Of ya, şimdi bunun sırası mı?
Ne oldu Liko, sığmadı mı?
Çantam yırtıldı. <laughs> Ben bu kadar eşyayı ne yapacağım şimdi? Başka çantam yok. Ne yapacağım şimdi? Of ya, of.
Üzülme canım, buluruz bir çözüm. Çantan için ağlama lütfen.
Nasıl bulacağız? Çantam yırtıldı. Yeni çanta alacak zamanım da yok.
Onarmayı denesek?
Hı? Nasıl alabiliriz ki?
Dikebiliriz sanırım.
Dur ben iğne iplik falan getireyim.
Ha, tamam.
Ben bu konuda pek becerikli olduğumu sanmıyorum canım.
Ben deneyebilirim.
Dikkat et, eline batmasın yine.
Tamam tamam, merak etme sen.
<sighs> Sanırım dikmek iyi bir fikir olmadı.
Sanırım. Bu iplikle dikilebilir bir şey değil. Çok kalın kumaşı çünkü.
Ne yapacağız peki?
Çok yaşayan var mı?
Aslında yok. Bak bunlar sadece.
Benim çantama koymaya ne dersin?
Sığar mı ki?
Bence sığar. Hem başka çaremiz de yok.
Hadi deneyelim. Yaşasın, teşekkür ederim Leli. Çantam da çok güzelmiş.
Çadır partisi için aldım. İyi ki almışım bak. İkimize yetecek kadar yer var içinde.
Hadi gidelim. Kılavuz da Pembik bizi bekliyor. Çok zaman kaybettik.
Hadi gidelim. Binsene.
Hı?
Binsene diyorum.
Sen hayal falan mı görüyorsun? Neyi bileceğim? İyice şaşırdın Leli.
Asıl şimdi sen şaşıracaksın.
Aa, ben bin dediğinde çantama bin demek istediğini anlamamıştım. Hiç yürüyen bir çanta görmedim. Dur ben çekeyim seni.
Yaşasın.
Ah, ah, ah. Sen bu aralar biraz kilo aldın galiba.
Bence sen çekmeyi başaramıyorsun Liko.
Ha, tamam tamam. Ah, ah.
<laughs> İlahi Liko, bir çantayı süremedin.
Hayatım boyunca ilk kez çanta kullandığım için olabilir mi?
Sanki uç uç kullanıyorsun da. Ha? Ha?
Ha, bir şey olmadı değil mi?
Yok yok, hadi sen otur şimdi. Biraz da ben çekeyim canım. Nasılmış Likocuğum?
Tebrikler.
Sıkı tutun.
Uuu, bir de hız yapıyorsun.
Evet canım.
Hı? Sen hem çok kuvvetli hem de harika bir çanta sürücüsüsün.
Ha şöyle. <laughs> Oyun oynarken geldik bile.
Hoş geldiniz çocuklar.
Gözümüz yollarda kaldı.
Benim yüzümden geciktik biraz.
Olsun, biz de hazırlıklara yeni başlamıştık.
Etrafta ne uçucu ne de dütü görmüyorum. Siz nasıl geldiniz?
Çantaya bindik.
Çantaya mı bindiniz?
<laughs> Evet, çantaya bindik.
İşte böyle.
Nasıl, beğendiniz mi?
Bayıldım.
Eğlenceliye benziyor. Hem çanta hem araç. <laughs>
Hadi sizi de gezdirelim.
Çadırımızı kuralım sonra eğlenelim bence.
Heh, haklısın kılavuz.
Harika. Neler yaptınız Pembik? Ben çok heyecanlıyım. İlk kez çadırda kalacağım.
Bizim için de ilk olacak Leli. Hadi çalışmaya başlayalım.
Ay!
İşte böyle. <laughs>
Oo! Ay çok eğlenceli.
Kılavuz bu akşam burada kalacağız değil mi?
Eğer hava kötü olursa kalamayız. Benim tahminlerime göre hava güzel olacak.
Meteoroloji ne diyor?
Kim ne diyor?
Meteoroloji yani hava durumunu inceleyen bilim.
Ben hava durumunun incelendiğini bilmiyordum.
Evet Lelicim, havanın nasıl olacağını bilim insanları bizim için inceliyor ve bize söylüyor. Dikkatli olmamız konusunda uyarıyor. Çok sıcak olacaksa da, çok soğuk olacaksa da bize hazırlıklı olmamız gerektiğini söylüyor.
Onu incelemedim.
Ben baktım.
Ne olacakmış peki? Kalabilecek miyiz çadırda?
Güzel haber. Evet kalabiliriz. Hava çok güzel olacak. <laughs> Yaşasın. Ne yapıyoruz şimdi?
Tabii ki bir oyun oynuyoruz.
Harika. Oyun zamanı.
Ne oynayacağız?
Ekranı döndürüyorum hemen.
Dön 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 hadi bize oyun bul şimdi. Dön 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 hadi bize oyun bul şimdi. Dön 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 dön.
Dön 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 dön.
Aa, bu nasıl bir oyun acaba?
Ben size otur dediğimde oturacaksınız, kalk dediğimde kalkacaksınız.
Aman kılavuz, bu da oyun mu? Ne sıkıcı.
Bence hiç öyle deme Liko.
Neden?
Ben bu oyunu biliyorum. Hem çok zevkli hem de çok hareketli.
Bir görelim nasıl bir oyunmuş.
Bunu anlamak için başlayalım oyuna.
Yan yana dizilelim hadi.
Hey arkadaşlar, siz de bizimle beraber oynasanıza.
Harika bir fikir.
Herkes hazırsa başlayalım.
Evet.
Otur. Kalk. Otur.
Hı?
Kalk. Otur. Kalk. Otur. Kalk.
Hey kılavuz yavaş.
Hayır, böyle devam.
Sana demiştim değil mi Liko?
<laughs> Çok eğlenceli. Hadi hadi devam edelim.
Arkadaşlar sizde durum nasıl? Daha hızlı olmamı istiyorsunuz öyle mi? Hadi o zaman.
Başladık yine.
Otur. Kalk. Otur. Kalk. Otur. Kalk. Otur. Kalk. Otur. Kalk.
Dikkat etsene Liko.
Kalk.
Sana kim üstüme istedi?
Ben oturmak istemiştim.
Ben de kalkmak istemiştim.
Eğlendiniz mi?
<laughs> Ben çok
Ben de.
<laughs> Ben de. Ama aynı zamanda karnım da acıktı.
Yemekler sende Liko.
Ben de mi?
Biz yanımıza yemek getirmedik ki.
Nasıl olur? Yemekleri Liko getirecekti. Ben de ayranlarımızı getirdim. Öyle konuşmuştuk ya.
Haklılar Leli, ben unuttum.
Aa, ne yapacağız şimdi?
Yemek yapacak malzememiz de olmadığına göre eve döneceğiz.
Başka çaremiz yok.
Ama ben eve dönmek istemiyorum. Çadırda kalacaktık hani. <laughs>
Hepsi benim çantamın yüzünden.
Çantanın mı?
Evet. Çantama eşyalarım sığmadığı için yırtılınca ben eşyalarımı Leli'nin çantasına koydum.
Dur tahmin edeyim. Bu arada yemekleri de evde unuttun.
Aynen dediğin gibi oldu kılavuz. Sizin için harika sandviçler yapmıştım.
Ama zaten unutmasa da çantada yer kalmadı ki.
O halde gidip senin evinde yemek yiyeceğiz demektir Liko.
<laughs> Ben eve gitmek istemiyorum.
Bütün gün burada aç kalamayız Leli. Geri dönmemiz gerek.
Başka zaman geliriz.
Durun bir dakika. Aklıma harika bir fikir geldi.
Söyle bakalım, merak ettim fikrini.
Hadi söyle Liko, dönmeyeceğiz eve değil mi?
Sadece ben döneceğim.
Çok zekice. Sen karnını doyurduğunda hepimiz doymuş gibi mi olacağız? <laughs>
Nasıl yani?
Leli'nin çantasıyla hızlıca eve gidip sandviçleri alıp geleceğim.
Bu muydu müthiş fikir? Saatlerce beklemek demek bu canım.
Ben anladım seni Liko, harikasın. <laughs> Hadi göster kendini.
Bunlar bir iş karıştırıyor ama bir bakalım nedir Pembik.
Seyredin.
Öyle bir çanta almışsın ki Leli çok işe yarıyor.
Bence de.
Teşekkürler arkadaşlar.
O halde Liko gelene kadar biz de çadırımızın içini yemek ve sohbet için hazırlayalım.
Yaşasın, bu gece buradayız.
Bu gece buradayız.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Ha?
Merhaba kara karga.
Merhaba Cücü Guak.
Nereye böyle?
Somuncu babanın buğday tarlasına.
Ne yapacaksın tarlada?
Biraz dolaşmak istiyorum. Karnım acıktı. Biraz buğday yiyeceğim. Hoşça kal Cücü. Guak guak.
<laughs> Güle güle kara karga.
Ha? Merhaba Cucu.
Merhaba Pisi.
Hemen Somuncu babanın tarlasına gitmeliyim.
Senin de mi karnın aç yoksa? <laughs>
Hayır Cucu. Kara kargaya bir şaka yapacağım.
Guak guak guak. Ha?
Merhaba çocuğum.
Neden geldin buraya?
Karnım aç, buğday yiyeceğim.
Ben izin aldın mı?
Senden izin mi almam gerekiyor?
Sen benim kim olduğunu biliyor musun?
Kim olduğunu hayır bilmiyorum.
Benim adım Korkuluk. Benim görevim tarlaya buğday yemek için girmek isteyenleri korkutup kaçırmak.
Korkuluk mu? Ay kaçırmak mı? Ay nasıl yani?
Ya şimdi anladın mı kim olduğunu?
Evet evet korkuluk kardeş. Ben zaten hiç aç değilim. Gidiyorum, hoşça kal. Görüşürüz, güle güle.
Kara kargayı da nasıl korkuttum?
Hoş geldin kara karga.
Ha? Hiç hoş gelmedim Cucu.
Aa, ne oldu?
Aç kaldım, ne olacak? Önüne baksana Pan.
Bakamam, acelem var.
Nereye böyle acele acele Pan?
Merhaba Cucu. Somuncu baba tarladaymış. Benim hemen onun yanına gitmem lazım.
Aa, sakın gitme sakın.
Neden?
Orada şey var yani.
Ne var?
Korkuluk var. Ay.
Korkuluk mu? O da ne?
Tarladaki buğdayların, ekinlerin korunması için tarlaya konulur ya Pan.
İyi de ben bir şey yemek için gitmiyorum ki.
Peki ne için gidiyorsun?
Somuncu babanın torunu bir türlü uyumamış. Ben gidip ona saz çalıp ninni söyleyeceğim.
Saz mı? Saz da neyin nesi?
Saz elimdeki çalgının ismi kara karga. Bak, bağlama da denir. Ağaçtan yapılır. Tellerinden böyle ses çıkar.
Ya, Hadi hemen saza hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekelim Pan. Vak. Saz. Hayatıma hoş geldin saz. <laughs>
Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Dur dur gitme.
Yine ne oldu kara karga?
Benim karnım çok aç da ben de buğday yemek istiyorum Pan.
Benimle gelmek ve Somuncu babadan buğday almak mı istiyorsun?
Evet ama korkuyorum korkuluktan.
Tamam, korkma, gel benimle.
Tamam.
İkisini birden korkutacağım.
Ay, gördün mü? Ne kadar kocaman.
Haklıymışsın kara karga. Korkuluk siz misiniz?
Evet benim. Sen kimsin? Nereden geldin?
Ben Somuncu babanın.
Somuncu babamı.
Evet evet. Somuncu babanın torununa saz çalıp ninni söyleyecek o. Buğday falan almayacağız yani.
Oo, bak bu hoşuma gitti. Benim sevdiğim türküyü çalmazsan buradan geçemezsiniz.
Aa tabii tabii çalarız çalarız. Sen neyi seviyorsun Onu söyle. Çalarız değil mi Pan?
Umarım.
Kendi aranızda konuşmayın.
Tamam, hangi türküyü istersiniz?
Bana Burçak tarlasının türküsünü çalmanızı istiyorum.
Sabahtan kalktığımda ezan sesi var. Ezan sesi değil yar yar burçak yası var. Ezan sesi değil yar yar burçak yası var.
Ne güzel söylüyorsun ya.
Bakın şu adamın taş tarlası var. Aman da kızlar ne zor imiş burçak yolması. Burçak tarlasında yar yar gelin olması. Eğdirme sesini yar yar kalkar giderim. Evini başına yar yar yıkar da giderim. Eğdirme sesini yar yar kalkar giderim. Evini başına yar yar yıkar da giderim.
Aferin size. Çok güzel söylediniz.
Sağ ol korkuluk.
Beğendiğine sevindik doğrusu.
Şimdi gidebilir miyiz?
Hayır. Şimdi de bu tarlada gördüğünüz bütün buğdayları tek tek saymanızı istiyorum.
Ne? Ama şey korkuluk, bütün buğdayları nasıl sayabiliriz ki?
Evet, bu sence de imkansız değil mi korkuluk?
Hayır. Hemen saymaya başlayın.
Tamam peki saydıktan sonra gitmemize izin verecek misin?
Gidebilirsiniz tabii ki.
Hı?
<laughs> Size şaşırtı yaptım.
Şaşırtı derken anlayamadım. Korkuluğun arkasında ne yapıyordun pisi?
Ah kara karga, sen anlamadın galiba.
Neyi anlamadım ki?
Ha?
Kara karga ben korkuluk.
Ha, ay nasıl yani? Korkulukla nasıl aynı sesi çıkarabiliyorsun pisi?
<laughs> Aşk olsun kara kargaş. Korkuluk konuşmuyordu. Onu ben konuşturuyordum. Sizi kandırdım yani.
Ha, korkuluk. Aa, aa, aa. Ha, demek bizi kandırdın sen.
Evet.
Çok korkuttun beni pisi.
Beni de çok korkuttun.
Aşk olsun çocuklar. Korkuluk hiç konuşur mu?
Konuşmaz tabii.
Kim diyor konuşamazmışım?
Bugün kara karga hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Piyanoya mı? Kemana mı? Saza mı? <laughs> Doğru, saza. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın kendinize. Harika bir saz çizin. <laughs>
Düşlerimiz TV oldu. Çocuğunuzun temel eğitimi Düşyeri TV'de buluştu. Ücretsiz ve %100 güvenli. Hadi hemen indir.